Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Windows on bir tam ekran nasıl ve nereden hangi tuşlarla yapılır bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Bunun için üç tane tuşa aynı anda basmanız gerekiyor. Bu tuşlar Windows artı Shift artı Enter. Bu klavye kısa yoluyla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Windows onda yer alan bu klavye kısa yolu Windows on birde de kullanılabiliyor. Yani hem Windows onda hem de on birde bu kısa yolu kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir uygulama açtınız, örnek veriyorum bir tarayıcı açtınız. Onu tam ekran hale getirmek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer Windows on birin kendisi ana masaüstüsü tam değilse, tam ekran değilse bunun için görüntü ayarlarına girmeli. Görüntü ayarlarından tam ekran seçeneğini aktif hale getirmelisiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.